Türkiye'yi ilgilendiren bir dış haberle devam ediyor 25. saat sevgili seyirciler. Yunan medyası Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan zırhlı araçların Türkiye sınırında kullanılacağını yazdı. O habere göre Amerika'dan temin edilen ikinci el 44 zırhlı araç hem Ege'de hem de Meriç kıyılarında kullanılacak.
Yunanistan medyası Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan zırhlı araçların Türkiye sınırında kullanılacağını yazdı. Yunan haber sitesi New Post'ta yer alan haberde Amerika Birleşik Devletleri'nden temin edilen Guardian tipi zırhlı araçların Ege ve Meriç'teki sınırların korunması için kullanılacağı belirtildi. Haberde araçların Meriç Nehri çevresinde ve adalardaki dar karayollarında kolaylık sağlayacağı savunuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin hibe ettiği belirtilen araçların kullanımı için Yunan Kara Kuvvetleri'nde eğitime başlandığı, bir sonraki sevkiyatınsa Nisan'da yapılacağı kaydedildi.